Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte klasik X-yay destesiyle kupa kasmayı deneyeceğiz. Yorumlarda sürekli görüyordum. Benim de oynamak istediğim bir deste. Becerebilirsek çok keyifli, beceremezsek de sağlık olsun, yani ne diyeyim bilemedim. Ya bana karşı oynadıklarında hep çok güçlü oluyorlar X-yay desteleri. Bugün biz X-Yay'cıyız. Bakalım başımıza neler gelecek. Hadi bakalım. Ya al işte. Ya böyle de başlamazsın ya. Neyse, ilk elin günah olmaz mı diyelim veya ilk kartın daha doğrusu. Rakip Logbait oynuyor olabilir. İlk iki karttan bu anlaşılıyor ve muhtemelen Logbait. Logbait'te de kim antiydi ben hatırlamıyorum. Bir ara söylentiler vardı. Çok ufak bir farkla Logbait daha önde olabilir belki. Şöyle bir tomruk atalım. Yakalayabilmemiz lazım ilk sayıyla. Yoksa roket döngüsüyle yenebilir. Birazcık da desteden bahsedelim. Destenin şu anda en iyi oynayanı küreselde Bedfast. İki defa birinci bitirdi. Sonrasında işte Hunter falan, ben çok bilmiyorum X-Yay'cıları da. Bildiğim bunlar. Bizim Türklerden en iyi oynayan Alperen var. Çoğunuz belki bilmiyordur. Bizim yerelde yok çünkü kendisi İspanya'da yaşıyor. Hesabı da orada. En iyi oynadığı için belki eğer isterseniz bir ara onun maçlarını da size izleyip yorumlayabiliriz. X-yay oynayanlarınız varsa güzel olabilir. Ben de ondan göre göre zaten bir aşinalık oluştu. Şöyle okçuları bölelim. Sürekli kart döndürüp özellikle evrimli okçuları çok iyi kullanmamız lazım. Hasarı oldukça yüksek bir kart. Burada X yerine hemen şöyle yapıştıracağım. Sol tarafı hafife alamaz. O okçuyu bırakırsa var ya kulesini alır. Aa, çok güzel oldu, yakaladık. Muhtemelen belki tanklarım diye bir şey atmadı oraya. Sonrasında felaket koydu. Ama biz de bunu değerlendirdik. Güzel. 2x'ten önce prensesle falan vurabilir de 2x'ten sonra tahmin yapmaya başlayacağız artık. Vuramaması lazım. Tamam, bütün kartlarını yığdı oraya. Şöyle savunalım. Ya bir tane mızraklı yine kuleye vuruyor. Şu karta ne yaparsanız yapın geliyor mızrağını atıyor. Çok garip bir kart. Şöyle bir X'yi bıraktım. Tamam, güzel. Felaket de gelir mi? Geldi. Ah be. Bekliyordum da o Valkür işi bozdu. Tamam. Şöyle bir şövalye atalım. Tamam, bırakacağım ya. Bir şey atmayacağım. Birazcık risk almam lazım.
Birazcık vursan mı? Ah be. Aleve döneceğim. At çeteni, harikasın. Tamam. Okçu da vurdu. Çok güzel. Bak gördünüz mü? Hasarda yakaladık. O fıçıyı bırakmak mantıksızdı ama yani vurmak için bunu yapmak zorundaydık. Şimdi soldan gideceğim biraz. Tamam, güzel. Oo, çok iyi oldu. İksiri kökleyerek oynuyor şu anda. Bir yakalarsam var ya, yandın. Oğlum hadi ya. Vur. Aha. Çok bekledi. Niye bu kadar bekliyor bilmiyorum. İksir de var. Çok güzel vuruyoruz. Tamam. Şimdi buradan sonra biraz daha defansif gidebilirim. Hatta büyüye bile dönebilirim. Çok az canı kaldı. Ama dönsem mi yoksa bir tık bekleyelim ya. Tamam şöyle. Ulan kuleye vuracak. Tamam. Tomruğu önden atıyorum. Çok güzel. Prensese gelecek. Şimdi şöyle bir şey deneyelim. Saldırabilir. Sen gel köşeye. Kuleye vurur musun X'aycım? Aha, çok iyi kazandık. Tamam, adamın birazcık internet sıkıntılıydı galiba. Ya biz de iyi oynadık. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibimiz Kira. Türkiye'de adın ne kadar değerli bir bilsen var ya dostum. Oo, Pekka mı acaba? Şöyle tutalım. Bilmiyorum ne oynadığını. Madenci çıktı. Ya hemen bir X'e yatasım geliyor biliyor musunuz? Normalde bekliyorlar birazcık. Kart çeviriyorlar sürekli. Ama ben böyle sürekli ilk bir deneyim sonrasında gidişata göre modundayım. Okçu atalım. Yıldırım olabilir. Bir tazı havası aldım. Gerçi o tazı destesinde hem yıldırım var hem oklar var. Doğru. Onu hesaba katmadık. Ama tamam. Bunu yakalayabilirim. Tazıyla aynı yönden girmek lazım. Ama muhtemelen o tazıyı çok geç çıkartacak. Şöyle şövalyeyle başlayalım. Okları elinde yok. Dönmesi de birazcık uzun sürer sanki. O yüzden hemen şöyle bir ilk sayını yapıştıracağım. Alev de atabilirim bak. Kışkırtma beni. Barbarını bir daha atarsan. Oo tamam. Bence birazcık vurabiliriz. O ejderler ölürse. Ulan okçulara vurmayın be. Milim saniyeyle var ya. Öldüler. Okçuları da aldılar. Biraz daha agresif oynamalıyım da iksirim yeterli değil. Şu an mesela kafesi elinde yok. Barbarı ama elindedir muhtemelen. Kafese döndürmüş olabilir şu anda. Şöyle bir Tesla bırakacağım. Adamı yıldırım atmaya zorlayalım. Oo tamam. Şu an mesela X'e atacağımı düşünerekten Barbar'ı böldü. Ama ben atmadım. Çok zekiyim ya.
Şaka bir yana Barbar'ı gitti. Aha kafeste geldi. Hemen şöyle bir Tesla'nın yanına monte ediyorum bizim X-yayını. Hadi bakalım uğraş dur. Tesla çalış oradan. Oo, madenci de boşa gitti. Tamam, şöyle bir tane daha Tesla. O makine... Evet, Tesla bizi satmasaydı daha güzel olacaktı her şey ama olsun. Aha bir tane daha atıyorum. Bence bu hayatının yanlışıydı, biliyor musun? Deneyeyim mi? Ya denesene be oğlum. Abi yaşlandık. Eskiden olsa %100 denerdim. Şimdi deneyesim gelmedi. Çok üzücü. Kuleye vuruyoruz ama benim aklım o alev topunda kaldı. Okları da kullandı. Şöyle okçuları da atalım. Ya maçı kazandık. Kazandığıma sevinemedim yani o derece ama güzel bir kupa alacağız muhtemelen. Hala bir umudu var. İlginç. Şimdi bir sonraki maça geçelim hemen. O rakibi bulduk. Ali Light. Muhammed Light'ın klanından ismine de Light koymuş. Bilmiyorum kimin nesidir. Ne oynadığını da bilmiyorum. Aha. Tazıcı mı acaba? İlk aklıma tazıcı geldi biliyor musunuz? O yüzden hızlı bir atak deneyeceğim. Normalde böyle oynamıyorlar. Ben biliyorum da. Eyvah. İşte. Niye oynamıyorlar? Bu yüzden oynamıyorlar. Dev Goblin için şimdi... Hadi canım, cellat ne alaka? Ali Light. Yani hem cellat hem Dev Goblin evrimi. Yanına kim bilir neler aldı var ya. Bir kare prens yazıyorum. Belki normal prensi var. Dev prens gibi oynuyor, belli olmaz. Destemiz genel olarak hızlı ama bütün iksiri atak kartları alıyor. O yüzden dikkat etmek lazım. Mesela şu anda bir defansif iksire gider bence. Yoksa nasıl savunacağım ki? Şöyle bir iksiri bırakalım. İş yapar veya yapmaz. Şimdi göreceğiz. Aha. Oo, mini Pekka da var. Oğlum çok agresif geldin ya. <laughs> O öfke de geldi. Eyvah eyvah. Kıvılcım vuracak gibi hissediyorum. Okçuyu gör lütfen. Hayır. Aa, okçulara bak. Helal lan. Kızlara bak sen, ne çabuk erittiler öyle. İşte diyorum ya, okçular ne kadar güçlü. Bir de kuleye vurdu. Hem de iki tane vurdu ey maşallah. Şimdi bu güzel oldu. Bizim çünkü ilk sayıyla yakalama şansımız birazcık hani imkansıza yakın gibi geliyor bana. Çünkü o boss haydut var ya, biraz bizi zorlayabilir. Ondan korkuyorum, ne yalan söyleyeyim. Sanırım büyük büyüsü de yok. Bu bayağı güzel bir şey. Azıcık daha vursak, minyonları da varmış.
Ucundan biraz daha vursak ben hemen defansa yatarım da bu hasar yeterli değil. Yine defansif kalacağım burada. Aramızda böyle ilk sayını sağlam oynayan oyuncular varsa oynayışımı değerlendirebilir. Sövmemek koşuluyla her türlü eleştiriye açığım. Bu diğer konularda da geçerli. Şey yazıyorlar işte, eleştirmek haddime değil ama köstebeği niye hep oraya attın? İşte vurmuyor. Dalgınlığına mı geldi falan. Yani dalgınlığıma da gelmiş olabilir. Eyvah. Mesela bu benim hatamdı. Asıl oradaki konu işte haddinize. Her türlü yorum yapmaya açıksınız. Bu da hakkınız. Ben öyle şeylere alınmam. Yeter ki sövmeyin. Yalnız güzel defans yaptık da tek sıkıntı elimizdeki hasar farkını çok boş yere kapattırdık. Orada bir şey anlatıyorum diye saçma sapan hasar yedim. Hani niye anlatıyorsun? Önce maça odaklansana. Vurmamız lazım. Birazcık risk almamız lazım. Öyle yok beleşten defans yapayım. 3-5 hasarla kazanayım, tutmadı. Aha. Adam da baktı bu defansa yatıyor. Ben kıvılcım atarım rahat at. Atarsan şimdi çok özgüvenli de konuşmayalım ama şu an bir şeyler olması lazım. Tesla'cığım yardım et. Heh. Gör kuleyi. Ulan bırak kıvılcımı. Tamam, başka büyüsü var mı? Varmış. Şöyle gel. Şöyle bir de. Ya yürüsene. Okçuları boş yere verdik. Bir tane daha deniyorum. Aa çok güzel. Oğlum kuleyi gör. Kuleyi gör. Hay kafana tüküreyim. Tamam. Güzel. İlk sayına vurmuyor. Şu an çok kolay erittik o dev goblini. Kuleyi gör. Alev top atacağım. Beklemediği anda işte bu. Yakaladık. Çarpma atayım deme. Sakın. Hala vuruyoruz. Çok güzel. Tamam. İşte şimdi yat babam yat. Sabaha kadar savunacağım seni. 45 saniyem var. Bir tomruk çevirelim. Full kart çevireceğiz şu anda. Tamam. Şöyle anca tutar o şövalye. Bir tane daha okçular. Cellat'ı var ya, kaç atak sonra yeni kullandı. İlk başta bir kere atmıştı. Acaba bu onun evrimi mi? Yani bu ikinci kullanış falan herhalde. Okçulara bak ne güzel çalışıyorlar. Tamam ya, çok tertemiz savunduk. Şöyle bir tamam. Alevi de yapıştıracağım oraya. Zaten büyüsü yok. Bir anda kuleye zıplamasın da aman aman. Kazandık. Rakipten de bravo'yu kaptık. İyi oyundu diyelim biz. Kaç kupa almışım merak ediyorum.
Yani bu emojiyi niye attı bilmiyorum. Bakalım. 27 kupa çok iyi. Eyvah eyvah. Bunu biliyorum. Flamasındaki o kartlardan tanıdım biliyor musunuz? 3 silahşör oynuyor. Toplayıcılı bir deste. Videodan önce denk gelmişti, yenmiştim. Şimdi bakalım. Kartopu evrimli, bir de buz ruhu evrimli herhalde. Şöyle bir şövalye atalım. Şimdi ilk başta sağlı sollu bir deniyorum. Mini Pekka'sı var. Buz golemi falan da vardı bunun herhalde. Ama atak kartı falan yok. Sadece madenci. Alevi yapıştıralım. Ya full toplayıcıya yönelebilir. O da bize sıkıntı çıkartır mı? Biraz. Gerçi biz de saldırırız o zaman. Aha. Çok erken attı. Mecbur ilk sayını burada defansif kullanacağım. Biraz daha öne atsam iyi olurdu ama olsun. Sorun yok. Madenci gelecek. Tamam. Şöyle bir şövalye atalım. Çift tarafı tanklasın. Hadi X-A'yı, çok pasif kaldın. O ikinciyi vurmasaydı çok iyiydik aslında ama neyse. İksir lazım. Aa, şövalye vurdu. Hiç beklemiyordum. Ya şu eşleşmeyi 2x'ten önce çözemeyiz bence. Çünkü X'i atarsam buz golemi arkasına mini pekka atacak. Bir de kartopu falan var. Hadi bir deneyelim yine de. Öyle <laughs> aynen bak. Ne dediysem onu yapıyor. Tomruk atacağım ama mini Pekka'yı kim tutacak? Ulan kartopunu da attı. Manyak herif. Tamam, bir şey atmaya gerek yok da. Bütün kartları atıyor savunmaya. Destesinde 3 silahşörden başka büyük kart olmadığı için rahat çevirebiliyor. Ben olsam full toplayıcıya dönerdim. Şöyle okçuları böleceğim. En sevdiğim kart olmayı başardı okçular. 3 silahşörü şöyle atması birazcık tehlikeli geldi ama aha. Tamam, şöyle bir ruh. Ya kule, sen niye ruhu görüyorsun? Silahşör daha öndeydi. Çok garip. Şu an ne yapsam bilemedim. Adam çok garip kartlar atıyor. Ya muhtemelen 3 silahşör çıkartacak. Güzel tahmin de. Bu sefer geç kaldık. Tamam. Sol tarafı tutalım biz. Zaten sağ tarafı Allah'a emanet. Her silahşör bir tane vuruyor. Çok fazla saldık orayı. Artık vurmamız lazım.
Sen de böyle savunmaman lazım. Çok ucuza savunuyorsun. Hadi X'yi. Oğlum aha gördük. Fena değil. Biraz daha vurabilirsek yavaş yavaş. Gıdım gıdım milim milim alacağız. Şöyle. Tamam güzel. Buzru boşa gitti. Şöyle dur. Çok güzel tutturduk. Artık vurmalısın. Daha ne yapayım? Vur artık. Hadi. Hadi lan biraz. Ha? İşte bu ya. İşte bu oğlum. Dokun diyorum ya. Dokunsan yetiyor ya. Aha. Alev. Ya sen de adam gibi oyna. Bu ne? Oğlum bir kar topu ne kadar yavaşlatıyor. Normalde tak tak yapıp kuleyi görmeli. Tamam 400'e yakın bir hasar verdik. Hatta 400'den fazla fark. Şöyle. Tutmadı. Tamam hemen bir atak daha deniyorum. Hay senin 3 silahşörüne. Kim oynuyor bu metada 3 silahşörü senden başka acaba? Tamam. Tutturamadık. O silahşör vurmasın. X'yi biraz daha vurman lazım. X'yi bırak onu, ben savunuyorum orayı. Aleve döneceğim. Yapacak bir şey yok. Sen zıplama. Vurma artık. Tamam bir tane daha alevim döndü. Atsam mı? Şöyle bir savunalım. Mecbur göndereceğim. Yoksa kaybedecekmişim gibi hissediyorum. Sadece madenci vuramamalı. Şöyle dur. Hala vuruyor. Hasar çok yakın. Ne var ne yok atmaya başladı ama bir yerde kaçırırsa. Aha çok güzel. Çok güzel. Yanlış attı kartopunu. Bir alev daha. Galiba kazandık. Evet. Yani sonuna kadar oyalamayı başardı. Bu maçı erken kazanabilir miydim bilmiyorum. Belki ilk senede çok çok iyi olsam olabilirdi. Kaç maç yaptık hatırlamıyorum ama bir maç daha yapalım. Evet rakibimizi bulduk. Bayağı da bir kupa kastık yalnız ha. 2600'e geldik. Hem de ilk sayıyla bayağı güzel. Vitor Plus. Acaba ne oynuyorsun? Pompeio'nun klanından genelde balon oynuyorlar. Ama belli olmaz. İlk sayım yine elimde ilk baştan ama bu sefer atmayacağım. Yani muhtemelen tahmin ettiğim destem onda varili yoktu.
Tezgah bu. Bir şey var. Ne oynuyorsun? Göster. Hemen göster. Ne oynuyorsun? Aha. Ulan şu an aslında atılırdı biliyor musunuz? Asıl tam da şu an atılması lazımdı X-Yay'ın. Ama birazcık çok bekledik. Doğru kelimeyi bulamadım. Şöyle dur bakalım. Oo. O zaman bize maçı getirecek hamleyi yapalım burada. Ana kule aktivasyonu. Tertemiz. Şöyle bir okçular. Biraz daha geriden atabilirdik. Oo, çarpması da varmış. Tamam, çok güzel. Birazcık hasar aldık ama ana kulemizi açtık. Mega Şövalye için bu çok kötü bir şey aslında. Şimdi bir yerde yakalarsak maç bitti demektir. Tek sıkıntı yakalayabilecek miyiz? Ona bakalım. İksirini güzel değerlendirmeli. Rakibin muhtemelen her kartı böyle yüksek iksirli kartlar. Yıldırımlı bir deste oynuyor çünkü. Aha, mesela şu an basabiliriz. 4 iksir gitti şu an. Aa, bunu hiç beklemiyordum. Tamam, hak vermek lazım. Bunu hiç beklemiyordum. Yani büyücü illa olabilir de büyücüyle savunmasını beklemiyordum. Mantıklı bir hamle yaptı. İlk atak başarısız. Darısı ikinci atağımıza. Yine birkaç bir şey atarsan ben öyle atağa çıkabilirim. Ama şu an elimde X'e yok. Biraz defansif kalalım. Şu an mesela iksiri muhtemelen aynen doldu ama beni bekliyor. Korumaları da var. Şöyle bir tomruk. Aha, Mega Şövalye'yi kaçırdı. Böyle en uçtan atacağım diye çok kez başıma gelmişti bu arada. Aha, yıldırımını da kullandı. Çok çok iyi. Güzel yakaladık. Şimdi buradan sonra devamı gelecek. Bu atakla birlikte bırakmayalım. Ama bırakmak zorunda kaldık. Tamam, güzel. O hata yaptı bence. Bunu savunalım. Hemen bir X'e atalım. Şu an burada yakalamam lazım. Yetişti. Ama yıldırım elinde yok. O yüzden okçulara güveniyorum. Tamam. Ulan iksir zarında onu biliyorum da bir önemi yok ki bunun. Savundu. Tamam. Şöyle gel bakalım. Bir okçu bölelim. Soldan atarsan sağdan gireceğim. Yapacak bir şey yok. Tamam, güzel. Kalkan kırıldı. Ulan güzel savundu.
O okçuyu biraz tutalım. Bir tane daha X'im döndü. Tamam, Tesla bırakacağım. Önce defans, sonra atak. Şu an benim iksirim full değil. O yüzden X'e atmaya çalışırsam muhtemelen kaybederim. Bir tur savunalım. Bir turcuk. Şöyle bir okçular. Bak çok güzel savundum. Şöyle bir X'e atalım. Burada vurabilirsek çok güzel olur. Aha, yıldırım attı. Çok güzel. Bu bir hata aslında. Tanklamadan direkt yıldırım bastı. Ve bayağı hasar öne geçtik. Son bir dakika. Bizde 5 kişi izliyormuş. Süreye bakarken gördüm. Sağdan da gidelim. Ya sağ tarafın canı full biliyorum ama. Tamam. Riski alacağım. Değer mi değmez mi şimdi göreceğiz. Bunu tutabilirsek. Lan Mega Şövalye de buraya geldi. Öyle artık. Çok güzel. Sağ tarafa bakın. Solla eşitlenmiş. Aha. Emoji atıyor. Ne oldu? Saldın mı? Şöyle okçular. Çok güzel. Birazcık vursak kazandık ya. Tesla bırakalım. Aha, vuruyoruz. Tamam, muhtemelen atak yiyeceğiz. Güzel. O Tesla'ya vururken hemen şöyle indirelim. Hemen bir de Tesla. Yani Mega Şövalye'ye bir şey diyemiyorum. Çok zor bir eşleşme XN'e karşı oynamak. Döngüsünden dolayı. Maçı da kazandık. Ama bence çok güzel oynadık. Bakalım kaç kupa almışız. Ben ne diyorum, sen bana emoji atıyorsun ya. Gösteriş yapıyor bir de, ağla. 29 kupa aldık. Tamam. Bu da videomuzun son maçı olsun. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.